Within the realm of shadow lies the darkest of terrors, which should never be set free.
The Jailer, Zovaal. WoW tarihinin belki de en tartışmalı kötü karakteri ancak maalesef oldukça olumsuz sebeplerden ötürü. Thanos etkisi yaratmayı beklerken boş teneke etkisi yaratan Zovaal niye böyle oldu? Neden çok daha iyi kullanılabilecekken adını duyduğumuzda ben dahil çoğu kişinin içini bayıltan bir karakter olarak hatırlanacak hale geldi? Gelin bugün Jailer'ın hikayesinde yapılan yanlışlara Sargeras ve Dimensius'u işin içine katarak göz atalım. Ayrıca video sırasında bazen Zovaal bazen The Jailer diyeceğim ancak ikisi de aynı karakter. Başlayalım. Shadowlands'in eleştirilebilecek yanlarından biri ölümün diyarı olarak tanıtılmasına rağmen daha çok yaşam ve ölüm döngüsünü birlikte ele almaya çalışması olabilir. Çünkü düşündüğünüzde Warcraft'ta o tarihe kadar bize gösterilen ve hissettirilen ölüm diyarından hissiyat ve renk paleti olarak çok uzaktı Shadowlands. Özellikle Bastion ve Ardenweald. Fakat tüm bunların arasından sıyrılan, gerçekten ölümün diyarı gibi hissettiren bir bölge en dışarıya, Shadowlands'in en derinine atılmıştı. The Maw. En affedilmez suçluların gönderildiği ve animalarının yani ruh enerjilerinin Jailer'ın ordularına kaynak olarak sömürüldüğü, sonsuz işkencelere maruz kaldıkları hapishane. Kaçması imkansız. Ve bu kadar karanlık ve rahatsız edici yer olarak Zovaal'ın kulesi, Torghast, lanetlilerin kulesi. Devamlı değişen koridorları, sayısız tuzakları, Mawsworn askerleri ve Zovaal'ın kişisel hayvanı Tarraguru sayesinde Torghast belki de evrenin en korkunç hapishanesi. Maw'da her adımınızı takip eden Eye of the Jailer'ı da unutmamak gerek. Tüm bunlara baktığınızda Maw ve Torghast yani Jailer'ın ini gerçek Shadowlands olmaya oldukça uygun. Fakat bu başka bir videonun konusu.
Beyond the veil lies the Shadowlands, where every soul has its place.
Beyond the veil lies darkness, where every soul has its place.
The Jailer, Zovaal, karanlığın vücut bulmuş haliydi. Ve aslında bir süre biz onun gerçek adını bile bilemedik ve bu aslında çok tatlı bir gizemdi. Biz onu sadece gardiyan olarak bildik. Bu kadar. Karanlık silüetine bakın. Bu silüete oldukça dikkatli bakın bu arada. Buradaki o tatlı gizem havası da çok geçmeden yok olacaktı çünkü. The Jailer ölümdü. Gerçek ölüm. Yani en azından onun iddiası buydu. Maw'un gardiyanı olarak Arbiter'dan yani ruhları adil biçimde yargılayıp yerlerine dağıtan makineden nefret ediyordu. Karanlığın en dibinden çıkarak göklere, Oribos'a varıp Oribos ve Arbiter'i yok etmek istiyordu. Ve bize The Jailer'ın şu ana kadar karşılaştığımız en güçlü düşman olacağını söylemişlerdi. Titanlardan bile kat be kat güçlüydü. Karşımızda adeta bir Thanos vardı. Thanos mu?
Three keys remain.
Then they will see death was never meant to be chained.
Zovaal durdurulamazdı. MoW'da gün geçtikçe büyüyen Mawsworn ordusu Legion'a rakip olacak güçteydi. Mueh'zala, Hella gibi güçlü, kendileri de tanrı seviyesinde olan hizmetkarları, Sire Denathrius gibi müttefiki, Sylvanas gibi ortağı ve her yerde ajanı vardı. Ve tüm bunların üzerine az önce dediğim gibi kendisi o ana kadar karşılaştığımız en güçlü düşmandı. Zovaal, Covenant anahtarlarının peşindeydi. Hepsini topladığında MoW'dan çıkmakta kalmayacak, tüm gücüne kavuşarak amacına ulaşmak için gereken yolu açacaktı. Anahtar toplamak mı? Zovaal kaç anahtar topladı biliyor musunuz? dört anahtar. Kendi anahtarıyla birlikte aslında beş anahtar. Aynı sonsuzluk taşları gibi ve hepsini topladığında da
At long last, the final key is once again mine.
Ultimate formuna dönüştü diyebiliriz. Bu Zovaal'ın asıl formu muydu hala emin değilim. Nedenini biraz ileride açıklayacağım. Ancak o dönemki yazarların amacının kendi Thanos'larını yaratmak olduğu artık burada iyice netleşmişti. Mesela şu sinematikte de Thanos havası vardı.
You and all the rest will bear witness to my victory.
Şu kamera açısı ve söyledikleri amaçlarının kendi Thanos'larını yaratmak olduğu açıkça belliydi. Zovaal'ı tamamen durdurulamaz kılan gücü ise şuydu.
Now, kneel.
Domination büyüsü. Zovaal, Primus'un onu zincirlemek için kullandığı Domination büyüsü üzerinde ustalaşarak durdurulamaz hale gelmişti. Aynı Thanos gibi.
Come, be the first to witness reality's end.
Zovaal'ı nasıl mağlup ettiğimizi de netleştireyim o zaman eğer bu kadar güçlüyse. Zereth Mortis'te First One'ların sırlarını araştırırken aydınlanma yaşayan Broker Firim, First One'ların büyüsünün, gücünün Domination büyüsüne karşı bağışıklık sağladığını keşfetmişti. Bu da aklınızda olsun. Zovaal'ı First One'ların kutsamasını alarak mağlup edebildik. Domination büyüsüne karşı durabildiğimiz için. Evet, Blizzard kendi Thanos'unu yaratmak istemişti ancak ortada çok büyük bir sorun vardı. O dönemki yazarların hatası bize, bakın bu bizim kendi Thanos'umuz, bir geçmişi yok, herhangi bir hazırlığını da yapmadık ama kendisi WoW tarihinin en büyük tehdidi olacak, hadi uğraşın şimdi demeleriydi. Tamam da niye? Yani bu herif kim?
Nereden çıktı? Niye bir anda bundan bu kadar korkmamız gerek? Niye bir anda en büyük tehdit oluverdi bu? Tanıt önce yani karakteri. Expansion boyunca da doğru dürüst tanıtmadılar bu arada. Yani bize bakın böyle çok büyük bir tehdit var deyip tehdidin kendisini de yarım yamalak anlattılar. Sen bu Jailer denen canlının kendi Thanos'un olmasını istiyorsan önce hazırlayacaksın. İlla birkaç expansion öncesinden adını vermene gerek yok. Ama mesela Legion'da adını geçirebilirdin rastgele bir yere koyulan bir kitapta. O dönem herkesin beklentisi Shadowlands'e geçmemiz durumunda en büyük tehdidin Mueh'zala olacağıydı. Ölüm Luası. Mueh'zala'yı Jailer'ın yandaşı yaptılar onun yerine. Ben de Yogg-Saron'u beklemiştim yine gayet mantıklı sebeplerden ötürü. Ama hali hazırda bu temaya uygun karakterler yerine kafalarından karakter uydurup karşımıza diktiler. Ve ortaya çıkmasıyla ölmesi de bir oldu. Demek kendileri de çok potansiyel görememişler. Zovaal bu kadar büyük bir tehlike ise Legion'dan itibaren Shadowlands duyurusuna kadar arada sırada ima edebilirlerdi. Gölgelerin ardında saklanan bir canlıdan. Kadim bir güçten bahseder ve adının da Jailer olduğunu fısıldarlardı. Şimdi işin diğer tarafına bakalım. Sargeras. Evet, Sargeras'ı ilk kez Legion'ın sonunda gördük ve sesini de o ana kadar çok az duyduk ama Sargeras'ın varlığını en başından beri biliyorduk neticede. Ve çok uzun yıllar boyunca hikayenin en büyük kötüsü, tehdidi Sargeras'tı zaten. Sen kendi Sargeras'ını yaratmak istedin de bir expansion'da olmaz o. Yani o dönemki yazar ekip için diyorum, kendi Sargeras'larını yaratmak istediler. Olamayacağını da gördük zaten. Zovaal'a bu kadar büyük rol biçiyorsan kendi Thanos'un yapasını tuttuysa bir anda çok önceden bunun hazırlığını yapacaktın. Yoksa böyle çiğ kalıyor işte.
The radiant visions you spoke of are the very same my people had before our world was consumed by the Void Lord Dimensius.
Şimdi Dimensius da bu hissiyatı veriyor olabilir ancak bir fark var. Void hikayesi oyuna Legion'da eklenmedi aslında. Cosmic Void ve Void Lord'lar da Legion'da eklenmedi. The Burning Crusade döneminde eklemeye çalıştılar aslında bu konsepti ama o dönem biraz sıradan kaldı tabii ki. Fakat ileriki yıllarda dönem dönem duyduk, Karash'i de duyduk, neden yok olduğunu da Dimensius yüzünden. Bence WoW'un ilk yirmi yılını kutlamak için hazırlanan bir sagada Void'i, Karash'i ve Dimensius'u kullanmak çok güzel bir düşünce o yüzden. Bunlar çok eski ve üzerine çok düşünmemiş hikayeler evet ama en azından hikayede yer alan şeylerdi bunlar ve havada kalmışlardı zaten. Sadece o dönemden günümüze çekip sonunda kullanmaya karar verdiler. Ama Zovaal ve onun Nova askerleri falan yoktu ortalıkta. Sırf Shadowlands için uydurup sindirmemizi beklediler. Ve işin daha komiği Zovaal ölüm luası Mueh'zala'yı yardakçısı yapmış. Hella'yı yardakçısı yapmış. Hatun'un kendi diyarı var Helheim diye. Hella'yı kullan mesela çok istiyorsan Zovaal niye? Odin'e de güzelce bağlardın konuyu. Ve buradan da işin en sıkıntılı kısmına gelelim.
The Shadowlands story pulls together threads that started in Warcraft three and wove their way through many of our expansions. We approached it like a drama in three acts. Now, as the third and final act begins of the saga, we need to stop the Jailer from reaching his ultimate goal, which is to rewrite the rules of reality. Eternity's End serves as the final chapter of one book of the Warcraft saga.
Sen kafanda bir saga kurmuşsun kendince, bir üçleme kurmuşsun ama üçlemenin en büyük kötüsünü en son bölümde karşımıza çıkarıp o aşamaya kadar adını bile geçirmiyorsun.
I'll break it down. When I came back, you know, I'm like, all right, let's go, World of Warcraft. Like, what do we got? What are we making? And they were in, you know, they had already been doing um, War Within, or what would become, you know, War Within, um, for, for about ten months. While I, I liked what they were building and thought it was a cool next chapter in WoW, in my head, I'm like, for the twentieth anniversary of WoW, like, I wanna have a feeling, like whatever the product becomes, I wanna have a feeling of pulling all the toys out of the toy box, right? The like older characters, you know, the kind of macro themes that, you know, the series has been about all these years, Titans, Old Gods, Light and Dark. I wanted to feel like the anniversary was capturing, you know, like this kind of mix of all of the core flavors, um, and ultimately proofing out that there has been this storyline all the way through, that everything kind of converges into this crescendo. Um, and in a very real way, um, how the War Within was shaping up, they're like, yeah, dude, like there's, there's no way on earth, right? That, you know, that's gonna divert the course of Mighty Rivers. There's no way to get that done on top of what we're already in production on. So that begat this idea of, of a, a larger saga. I'm like, okay, well, what if we can get there in X number of steps? You know, what if we can build to something just ridiculous, you know, but it might take a couple expansions to do.
Şimdi ben Metzen'e tapan biri değilim. Hatta saga duyurulduğundan beri kendisine çok laf ettiğim oldu. Ama doğruya doğru bu iki konuşmaya bakınca düzgün bir planla gelenin kim olduğu belli. Ya merak ediyorum Metzen geldiğinde Illidan, Sargeras, Sargeras'ın kılıcı, Alleria, Xal'atath ve Locus Walker Sunwell'in önünde parti mi yapıyordu acaba da? Durum bu böyle olmaz dedi. Bu konuda başka bir videoda detaylıca konuşacağım daha. Konumuza The Jailer'a dönersek, bu bir anda hikaye ettirdikleri Jailer gelmiş geçmiş en büyük tehdit olmakla kalmadı, oyunun geçmiş hikayesine de sızdı. Zaten Zovaal konusundaki en güçlü alarm zili de bu olmuştu. Kötü bir karakterin geçmişte yaşanan olayları manipüle ettiğini yutturabilirsin. Ama en azından yıllar boyu insanları onunla karşılaşmaya hazırlarsın. Böyle yapmazsın. Ama bir bakıyoruz Lich King Zovaal'ın planıymış. Frostmourne, Helm of Domination hepsi Shadowlands'ta dövülmüş. Normalde o eşyaları dövdüren, tüm her şeyi planlayan, o eşyaların dövdürülmesini isteyen, sonra da Archimonde'un istilası için yolu açan Kil'jaeden'dı. Geçmiş olsun. Zovaal Sargeras'ı kandırmış. Arthas Zovaal'ın şampiyonuymuş, Lich King'in değil. Böyle olmasını istemediğinizi biliyorum ama resmi hikaye böyle artık. Her şey Zovaal'ın planıydı.
Burning Legion'ın Azeroth'u ele geçirme planı da gerçekleşmeyecekti zaten demek ki, çünkü World Soul öyle ya da böyle The Jailer'a kalacaktı. Ben Shadowlands sırasında da çokça demiştim, mantıklı senaryo, olması gereken senaryo Zovaal ve Sargeras'ın birlikte çalışıyor olmalarıydı. Başka yolu olamazdı yani, bu kadar iç içe olup nasıl hepsini <laughs> kandırmış olabilir? Olamaz. Yani Zovaal'a kendine has, The Jailer'a kendine has bir şeyler vermek yerine başkalarının yaptıklarını çaldı aslında. Başkalarının yaptıklarını ona mal ederek ona bir şey yaratmaya çalıştılar. E Nathrezim zaten en başından beri Zovaal'a çalışıyormuş. Peki o zaman Lothraxion'un potansiyeli aynı zaten. Midnight öncesinde aklınızda olsun. Tichondrius, Mal'Ganis hepsi Sire Denathrius'a ama güya Zovaal'a çalışıyormuş. Ki Sire varken Jailer'a niye bağlı kaldılar onu da anlamıyorum. Zaten Shadowlands'ten kalan ileride kullanabilecekleri az sayıda güzel hikayeden biri Sire Denathrius. Onu da unutmayın. The Jailer değil ama. Son olarak elemanın dizaynı da yüksek ihtimalle değişti. Bu tiple yani bok gibi gözüküyor zaten, karizma falan değil ki. Hadi bu neyse, aşırı jenerik ama en azından etkileyici. Ama bu ne yani? Keşke şu karanlık formunda kalsaydı valla. on kat daha korkutucu ve karizmatik olurdu. Ya da şu, Jailer'ın konsept çalışması. Aman'Thul'a çok benziyor evet ama aslında Aman'Thul'un Death tarafındaki karşılığı olacaktı belki de. Belki de bu kadar sığ bir kötü karakter olmayacaktı. Daha bilgi olacaktı kötü olsa bile. Herif her şeyi geçtim, dizayndan bile kaybetti ya. Hiç şu hale getirmeselermiş daha iyi olurmuş. Aslında üzülüyorum, yalan olmasın, çok daha iyi olabilirdi. The Jailer çok daha etkileyici bir şekilde işlenebilirdi. Ancak Thanos'un çok başarısız bir çakması olmaktan öteye gidemedi. Zaten Shadowlands hikayesine bakınca neredeyse her şeyin ya harcandığını ya da çok üstünkörü işlendiğini görüyoruz. Çok daha iyi işlenebilirdi. Ben de bu videoda biraz The Jailer'da nelerin yanlış gittiğini anlatırken Sargeras ve Dimensius'u yan yana koymak istedim. Çünkü bu üçü aslında WoW'un büyük kötüleri. Fel, Death, Void. Üzerine konuşmak istediğim çok şey var ama şu son iki video beni aşırı yorduğu için böyle hafif ve kısa bir sohbet videosu olsun istedim. O yüzden teori yok bugün. Tabi teori videoları, analiz videoları da gelecek. Ama bu tarz tartışma videoları da yapmak istiyorum. Neticede Jailer'a yazık oldu. Umarım Dimensius'u çok daha iyi işlerler. Ki aslında şu an bile daha iyi gidiyorlar. Çünkü daha Saga'nın başında başımızdaki büyük belayı öğrendik. Ve en büyük tehdit Dimensius gibi gözükse de odağımız Xal'atath ve Azshara olacak. Ve belki bazı sürpriz kötüler, <laughs> bilemiyorum. Dimensius ise en tepedeki tehdit olacak. Bence böyle çok daha oturaklı bir hikaye olur. Videoyu izlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.